Herkese merhaba bugün. Arkadaşlar Gökçe izin vermedi. Bir tanesini kaybettim bunu. Düşürdüm. Bir tek bunu bulabildim. Zaten videosu vardı. Bir şey yaramıyor. Neyse dursun. Böyle dokusu güzel gözüküyor ve bakın kaliteli. Göz gibi beyaz şu kısımları. Ve çok güzel dönüyor. Ama part iki şu an. Az önce videomu izlediniz. Neyse. Açmıştım diye videoda. Bu da onun ikili. Ah, elim ne oluyor? Elim. Neyse. Arkadaşlar stickersız bu bende vardı ama onun farklısı gördüğünüz gibi parlıyor. Ya da ben böyle sanıyorum. Biz almıştık ya sanki bunu ama tek sorunu çıkıyor şu olay ya. Bazen hızlı döndürünce çıkıyor. Ama geri takabiliyorum. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Neyse. Göz gibi çok güzel. Ben artık küple böyle yapmayacağım. Genelde bozulunca şu kenarları böyle döndürüyorum. Sonra bu, bu arada bu kullanım kılavuzu da unutmayacağım. Gökçe mahvetti bunu. Böyle değildi ya, güzeldi. Bu arkadaşlar Pyramix. Çözülebilir, çok basit. Tabletsiz de yapabiliyorsunuz. Basit bu. Yeniden çıksa güzel olacak. Neyse. Bir çıksa bunun hiç ayrılması gelmedi sanki. Sanırım öyle gibi. Neyse çıkmıyor. Bu da tık tık sesler çıkıyor. Aa, düşmüş o da. Çıkarttım be. Bu aha şu, şu da var. Bu aynısı ya şu. Şu iki çarpı ikinin. Gördüğünüz gibi devam ediyor mu? He. Ama dikey çektin ya. Neyse neyse dikey de olsun. Sıkıntılı değil. Gördüğünüz gibi böyle. üç çarpı üçün kullanım kılavuzu. Bu Pyramix. Bakın bende vardı az önce. Zaten kutu açılımı gelemedi. Bu kutu açılımı. Hani var ya bir tane daha. O da magnetik. Ve bilgi sistemi var. Yok. Tık tık ses atıyor bakın. Göz gibi. Ve ayrıca çözebildim bu küpü. E, yapalım.
Gördüğünüz gibi bunlar küplerimiz. Ve şu anda hani var ya o, neydi onun adı baba? Fiş, ha fiş. Fiş vardı. Ona küplerimi ekleyeceğim. Yazacağım yani. Küplerimi yazacağım. Ee, mesela Pyramix. Tek farkı tık. Tek farkı bak gibi oturuyor. Bu bunu ekleyeceğim. Şu iki çarpı iki aynısı ama kırık değil bazen.
üç küpe verdiğimiz ücret arkadaşlar.
Kırık. Bakın. Aha, unutmamış. Teşekkür ederim. Aa, ben on beş sanıyordum ya. bir, ikimiş.
dokuz nokta on beş.
Hangisi bu? Bu da Rubik.
Toplamda.
Hangisi yani şuradakinin küpü?
Bilmiyorum.
Aa, bence bu olabilir ya bu. Kuba Bebek şu üç olabilir. Sonra şu olabilir. Zaten bunda yazıyor gördüğünüz gibi fiş aynı. Su. Ama ikisi de aynı. Zaten belli. Neyse. Gördüğünüz gibi videomuz bitti ama ayrıca şüphe öğrenmek istiyorsanız böyle koyalım. Allah düşmesin. Bunları öğreneceğim. Bakın göz gibi büyük zaten. Kuba de Rubik yazıyor. Aa, bu aynı. Aynısını almışız. Aynı markayı. Bu yalnız basiti zaten biliyorsunuz. Bakın ikisi de aynı. Bu stickersız ama stickerlı çıktı. Şu yüzeyleri beyaz. Böyle videomuz bitti. Hoşça kalın. Bay bay.